DJ Numan Karaca Live.
Aksaray, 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 Aksaray.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Maşallah iyi doldurmuşsun otobüsü.
Ben gitmekten vazgeçtim.
Ben de gitmiyorum abi.
Ben de gitmiyorum.
Ben de gitmiyorum kardeşim.
Ulan bir kem gözlü yetmezmiş gibi şimdi ikincisi gelecek.
Yarım saat geçti, daha otobüs gelmedi.
Aha geliyor benim amcaoğlu.
Otobüs nerede?
Abi mavine çok iyi, çok güvenilir. İyi bir firmasınız. Allah kazadan beladan korusun sizi dedim. Eyse gözümü sulama kanalında açtım. Allah'tan kurbağa gibi yüzüyorum da. Yüzerek çıktım otobüsten.
Ne güzel köyde şehirden uzak yaşıyordun. Niye geldin ki?
Evlenmek için para biriktirmem lazım. Burada bir restoranda garsonluk yapacağım.
Restoran ve kafeler ikinci bir emre kadar kapatıldı.
Yol yakınken geri dön bence amcaoğlu. Rezil olursun buralarda.
İkinci bir emre kadar şehirler arası ulaşım yasaklandı.
Aha şimdi boku yedik.
Bu iki kem gözlü bir araya geldi. Başımıza taş yağmasa iyidir.
Olur mu lan öyle şey?
Taş yağıyor lan. Bu yasakların geldiği hiç iyi olmadı.
Aynen valla. Eve tıkılıp kaldık.
Allah'tan Mersin fay hattı üstünde değil de deprem olmuyor evdeyken.
Ne oluyor lan? Ne olacak abi? Adam fay hattını Mersin'e getirdi. Deprem oluyor. Deprem!
Korkudan bayıldı galiba.
Normaldir korkması. Bizim köyde hiç deprem olmaz ki.
Alo. Ne oldu amca abla? Deprem mi oldu köyde? Köyde bir şey kalmadı mı? Nereye gideceğim ben şimdi?
Yürüyün gidelim. Evin kapısını açık bırakıp çıktık dışarı.
İnşallah hırsız girmez.
Koş lan koş. Bir kişi daha ağzını açarsa çeker vururum. Özellikle siz ikiniz.
Ya amcaoğlu o değil de deprem oldu. Ben hiçbir şey hissetmedim. Sen hissettin mi?
Aha şimdi hissettim amcaoğlu.